Aydınlık bir günde gel. Zaten güneşle yarışamazsın. Beyaz çarşaflar üstüne gel. Zaten daha temiz olamazsın. Gel, ben istediğim için. Gel, zaten benim kadar isteyemezsin. Gelmezsen daha da karanlık olacak değil gece. Gelmezsen reddedişin yenemeyecek isteyişimi. Gelsen de sende, gelmesen de sende ya bahtımın aydınlığı. İster güneş ile aydınlansın, ister ay ile. Günüm geceme karışmış, sen bene gelme.